Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Sapanca'daki bir otelde ortaya çıkan gizli kamera herkeste mahremiyet endişesi yarattı. Peki gizli kameralar nerelere yerleştirilebilir? Daha da önemlisi nasıl tespit edilir? Konuşacağız Habertürk Teknoloji Editörü Cem Özenen ile. Hoş geldin Cem.
Hoş bulduk Helin.
Şimdi dün hakikaten yani herkes bunu konuşuyordu herhalde. Çünkü bir şekilde işte hayatının bir döneminde, e, işte otele giden, burada bir bungalov otelden bahsediliyor.
Hı hı.
Bungalova giden ya da hiçbir şey olmasa bile işte, işte A V M'nin tuvaletini kullanan vesaire, aslında baktığımız zaman bütün sosyal hayatımızda evimiz dışındaki bölgeler için geçerli olacak bir şey bu galiba, gizli kameralar.
Aynen öyle.
E, dünkü haberde gördüğümüz işte ampul gibi kullanılmış bir gizli kamera ama başka nerelerde?
O çok amatörce bir kamera açıkçası.
Değil mi?
Öyle söylemem gerekiyor.
Biraz belli ediyor da kendini.
Evet. Çok büyük ve amatörce diyebiliriz.
Hı hı.
Ee, evet dediğin gibi otel, e, kiraladığın ev, yani yurt dışına çıktığında özellikle daha çok e, buna şahit oluyoruz.
Evet.
Daha çok e, insanlar bununla ilgili endişe duyuyor.
Öyle mi? Yurt dışında daha mı yaygın?
E, e, özellikle kiralan, günlük kiralanan veya böyle haftalık kiralanan evlerde e, çok fazla bu soruyla karşılaşıldığı söylendi.
Hı.
Yani ev sahipleri özellikle söylüyormuş yani burası kamera değil, burada kamera yok, e, bahçede bir güvenlik kameramız var gibi bunları bildirmek zorundaymışsın zaten. Güvenlik kameran varsa bildirmek zorundasın. E, onun dışında da çok fazla soru geldiğini söylüyor ev sahipleri. Ben de işte e, farklı ülkelere gittiğim zaman bunlarla karşılaşmışlığım var. E, otellerle ilgili de e, bu tarz şeyleri daha önce nasıl bulunur diye e, videoları ben görmüştüm E, ve deneme şansım da oldu. Denedim. E, bir kamerayla karşılaşmadım ama kendi kameralarımla işte aksiyon kameramla vesaire e, lensleri tespit edebiliyor muyum diye denedim.
Hı hı.
Nitekim tespit edebil- edebildiğimiz yöntemler var. E, ama şuradan başlayalım istersen.
Ya önce bunlar hani nerelere biz bakacağız? Önce bir oradan başlayalım.
Heh, oradan başlayalım.
Hani çünkü ampul için evet, amatör dedin. Çünkü gerçekten fotoğraflardan da hani anlaşılacağı üzere üç tane ampul var ve bir tanesi bembeyaz.
Çok da büyük.
Çok da büyük bir şey. Ama daha profesyonel yerleştirilen şeyler olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Mesela hani nerelere bakalım biz?
Ya şöyle neredeyse tırnağımız kadar kameralar olmaya başladı artık. Ee, küçücük. Ee, örneğin bir prizin içine yerleştirilebiliyor. Prizin küçük gözünden seni e, gözetleyebiliyor.
Prizin içine.
Evet, prizin içine veya bir televizyon ekranının içine yerleştirilebiliyor veya bir aynanın arkasında olabiliyor. Aynalar özellikle e, eğer ki duvara gömülü bir aynaysa otelde veya gittiğiniz bir evde e, bu aynanın yarı geçirgen olma ihtimali var.
Hı hı.
E, bunu da anlama yöntemleri var. Yarı geçirgen aynanın nasıl olduğunu.
Yarı geçirgen dediğin işte önden ayna gibi görünüyor.
E, tek taraftan sen ayna olarak görüyorsun, arka tarafından seni görebiliyorlar. Yani e, filmlerde falan rastlıyoruz.
Cam gibi görüyor. Gözaltı sahnelerindeki aynalardan.
Gö- Evet, o tarz e, sorgu odalarındaki aynalardan.
<laughs>
Sen bu taraftan ayna olarak görüyorsun ama öbür taraftan cam olarak gözüküyor.
Hı hı.
Bunların arkasına da kamera konulabiliyor. E, bunu anlamanın bir yöntemi var. İstersen hemen oraya gelmişken söyleyeyim.
Evet.
Mesela tırnak testi deniyor.
Tırnağını yasladığın zaman aynada parmağınla e, yansıması arasında bir boşluk kalmalı.
Hı hı.
Bu boşluk kalıyorsa gerçek aynadır. Eğer parmağın yansımasın, yansımasına yapışık olarak oluyorsa bu yarı geçirer, geçirgen bir aynadır.
Bir daha söyle. Yani boşluk varsa aynayla parmak arasında, tırnak arasında gerçek ayna.
Gerçek bir ayna bu. Boşluk kalmıyorsa, parmağın yapışıyorsa yansımasına veya bu- bunu kredi kartıyla da kartla da deneyebilirsin.
Direkt yapışıyorsa. Hı.
Kartla daha, evet, kartla daha e, belirgin oluyor çünkü direkt e, keskin çizgileri olduğu için kartla bu duvarını test edebilirsin.
Herhangi bir şeyin yansıması yani. Hı hı.
Bitişik kalıyorsa bu yarı geçirgen bir aynadır. Yani diğer tarafında bir boşluk olabilir bu aynanın ve diğer taraftan görünüyor olabilir.
Hı hı.
Böylece ya biri seni oradan izliyor olabilir ya da arkasında kamera olma ihtimali de söz konusu.
Hı hı, olabilir. Başka ne yapabiliriz? Dün sosyal medyada şeyleri de gördüm işte telefondaki e, Bluetooth kızılötesiyle vesaireyle bir tarama yöntemi de varmış sanıyorum.
Şöyle e, Şöyle bir yere gittiğin zaman ilk olarak e, ağlara bakabilirsin. Yani Bluetooth ağına bakabilirsin, e, Wi-Fi ağlarına bakabilirsin. Farklı orada olmaması gereken bir Bluetooth ismi var mı?
Hı.
E, çünkü bu kameraların çoğu Bluetooth'la başka bir cihaza bağlı oluyor ve görüntü aktarıyor.
Hı. Görüntü aktarıyor.
Çünkü çok küçük kameraların kendi depolama alanları yok. E, o yüzden başka bir yere bağlı oluyor. Ya Wi-Fi üzerinden e, ya da Bluetooth'la başka bir yere bağlı oluyor ve görüntü aktarıyor. Bluetooth ağlarına bakabilirsin. Yakınında, odanın yakınında e, e, olması gerekenden daha yüksek sinyal veren bir ağ var mı? Veya ismi değişik isimli bir ağ var mı? Bunlara bakabilirsin. İşletme ise işletmeye bunu sorup e, bu ağın ne olduğunu öğrenebilirsin. Böylece işte hani bunu hep işletmenin yaptığını öngörüyoruz ama e, önceki gelen ziyaretçi de bunu koymuş olabilir. Veya yan odadan biri senin odana sızıp bunu koymuş olabilir. Böylece işletmeye bunu sorabilirsin. Bu ağ nedir? Bana açıklayın diyebilirsin. A, bizim değil derse ona göre bir önlem almak gerekiyor. E onlarınsa da ne olduğunu sana açıklamalarını isteyebilirsin. Böylece e, bu tarz dışarıya görüntü aktarımının önüne geçebilirsin. Bununla birlikte e, çoğu gece görüşlü kamera kızılötesi bir ışın yayar. E, gece görüşünü alabilmek için bunu cep telefonlarımızın ön kamerasıyla tespit edebiliyoruz.
Hı.
Karanlık bir odada cep telefonumuzun ön kamerasını açıp e, odayı gezerken kızılötesi ışınların e, yaydığı o kırmızı ışığı görebiliyoruz. E, bunu da böyle tespit edebiliriz. Yani bir aynanın arkasında veya perdenin altında bir yerde küçük gizli saklı bir e, gece görüşlü kamera varsa bunu telefonumuzun ön kamerasıyla tespit edebiliyoruz.
Ön kamerası odayı böyle tutup taramamız gerekiyor. Bayağı paranoyakça bir şey aslında bu yani bunları yapmamız.
Evet. Maalesef bu paranoyak bir hale getirdi yakalanan e, kamera.
<laughs> Ee, peki
Yani ki bu kadar e, bariz bir şekilde yakalanan varsa e, çok daha gizlilerinin olma ihtimali e, tabii ki dikkat çekici bir şey. Çünkü kameralara erişim e, eskiden olduğu kadar zor değil.
değil.
Yani bu küçücük küçücük kameraları e, çoğumuz
Evet evet. Yani internetteki alışverişlerden hani çok rahat bulabiliyorsun. Her yerde var artık.
aynen öyle bulabiliyoruz. Yani daha büyük boyutlu kameralar da var elbette. Mesela ben e, motosiklet kullanıyorum, orada bir aksiyon kamerası kullanıyorum. Yani bu kameraları almak o kadar zor şeyler değil.
Değil artık.
Evet.
Erişimi çok daha kolay. Peki diyelim tespit ettik işte hani bilmiyorum hani o aynada işte paranoyakça olacak. Orada da bir özgüven lazım aslında. Hani evet burada bir anormallik var diyorsun belki. Ama o anormallik gerçekten anormallik mi yoksa ben benim paranoyaklığım mı gibi de düşünebilirsin. Hadi ama bir cesaret dedik tamam bir dakika bunu burada bir farklılık var bunu ifşa etmem lazım. Ne yapacağız yani orada hani nasıl koruyacağız kendimizi?
Hı hı. Yani eğer bir işletmedeysen, e, dün de bir turizmci arkadaşımızla televizyonda bunu konuştuk. E, işletmedeyseniz diyor, bakanlık onaylı işletmelerden e, hizmet almaya çalışın özellikle dedi.
Hı hı. Hı hı.
Eğer öyleyse zaten bunlar hep denetleniyor. Yani işletmeye bunu söyleyeceksiniz. Böyle bir şey buldum odamda. E, sizinle alakası var mı? E, tabii ne kadar güvendiğinize bağlı. Gittiğiniz yere güvenmiyorsanız direkt olarak polisle, jandarmayla neredeyseniz
Hı hı. Değil mi? Şimdi bu kadar polisiye bir şey konuşuyorsak delilleri de karartabilirler. Onu da düşünüyorsun.
ama git işte e, gittiğiniz yere olan güveninizle de alakalı. Yurt dışındaysanız e, direkt polisle iletişime geçmek daha e, avantajlı olacaktır.
Hı hı.
Sizin de içinizi rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, gittiğiniz işletmeye ne kadar güvenebilirsiniz yurt dışında. Yurt içinde de e, işte onaylı ve denetlenen işletmelere gitmek e, tercih edilmeli. Ama hepimiz yapıyoruz. Yani bir yere gittiğimiz zaman bir ev kiralayıp çok da onaylı olmasına ihtiyaç da yok.
Çok da umursamıyoruz evet bunları.
Öyle bir şey de yok tabii ki. Günlük haftalık ev kiralayıp gittiğimiz yerler de oluyor. Ee, oraları e, hakikaten böyle paranoyakça aramak da gerekebilir böyle bu durumda.
Ya hakikaten teknolojinin geldiği nokta evet.
Bazı cihazlar da var bu arada. Yani e, sinyal e, alan cihazlar var. Onlarla da kameraları bulabiliyorsun. Bir de şöyle bir cihaz var.
Onlar ama sürekli yanımızda taşıdığımız cihazlar değil galiba hani bu aşamada cep telefonu.
E, Değil tabii ki. Ama onlara da erişim çok zor değil ama e, şimdi durup dururken bunları almak zorunda kalmak da e, çok normal değil tabii ki.
Bunun için sırf bir cihaz almak değil. Tabii ki de değil evet.
E, gözüne koyup e, ışınla e, bu kameraların lensini tespit eden cihazlar da var. E, o tarz. E, aslında çok yüksek maliyetli değil ama e, neden?
Neden alayım?
Evet, neden sorusunda akla getiriyor.
Neden yani? Hani bu, bu gerçekten ilginç. Hani teknolojinin hayatımıza kattığı böyle kolaylıklar var ama bir taraftan da böyle farklı bir yere doğru gidiyor bu iş yani.
Ya işte sürekli diyoruz ya, yani yapay zeka için de aynı şey diyoruz.
Tehdit mi yoksa nimet mi?
Evet. Nimet mi?
Öyle kameralar da öyle. Nimet mi yoksa tehdit mi? Yani hayatımızı da kolaylaştırıyor.
Nasıl kullandığıyla ilgili.
Trafikte mesela otomobilde olması, motosiklette olması, e, bir kaza geçirdiğimiz zaman e, bunun nasıl gerçekleştirdiğini görmemiz için fayda sağlıyor ama bir yandan da birileri alıp bu kameraları gizli kamera olarak kullanabiliyor da.
Doğru. Hı hı. Kötü niyetli de kullanabiliyor maalesef. Nasıl kullanıldığıyla çok ilgili. Çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Yani biraz bir süre herhalde paranoyak <laughs> davranacağız. Yapacak bir şey yok.
Öyle.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.